sevmiyor anne. Ah anne, ah, ah. Ne sevgiler geldi, geçti kalbimden. Kimse anlamıyor garip halimden. Senin hasretini duyduk derinden. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Senin hasretini duydum derinden. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Annem.
Ağzına sağlık.
Sesine
Ağzına sağlık.
Teşekkürler, teşekkürler.
sağlık, ağzına sağlık. Vallahi çok güzeldi. Burçin bu arada işleme devam ediyor. Ara ara kendisinin yanına gideceğiz ama Akrep Burcu'nda kalmıştık. Devam edelim Nuray'cığım.
Şimdi e, iki buçuk yıldır akrepler zor dönemlerden geçtiler.
Erkan da Akrep değil mi bu arada?
Neden çok zor dönemlerden geçtiler?
Hı.
Sorumluluk ve öğretici gezegenimiz Satürn Akrep burcundaydı. Yani hayatınızın en zorlayıcı yıllarıydı. iki bin on üç, iki bin on dört.
Hı.
iki bin on iki ile birlikte Mayıs iki bin on ikiden şu ana kadar olan dönem hep gerçeklerle yüzleştiniz. Dostunuz kim? Seveniniz kim? Sevmeyeniniz kim? Siz nerelerde hata yaptınız? Ne kadar doğru ilişkiler çektiniz ve insanlardan neler öğrendiniz? Şimdi bu ödüller dönemine giriyorsunuz. Yaşadıklarınızla, geçirdiklerinizle Satürn iyi bir öğretmendir çünkü. Görmek istemediğinizi, görmezden geldiklerinizi gördüğünüz bir döneme girdiğiniz için hani ben artık niye yerimde sayıyorum ki diyor akrepler. Bir de senin yükselenin de yengeç. Sen duygu adamısın, ruh insanısın.
Çok.
Çok böyle ağlayan, kendi içinde çelişkilere düşen, karar veremeyen, merhametiyle aklının arasında mücadele veren bir bireysin.
Evet.
Dolayısıyla seni güçlü gören kişiler tanıdığını zannediyor. Aslında sen içsel çok güçsüzsün. Hep bir şefkat arıyor. İki dakika haritasına baktım ben onun.
Hı.
Yani benim sana tavsiyem, akrebe yükselen yengeç olduğu için lütfen anne şefkati arama sevdiğin kadınlarda.
Hmm.
Yani anneler çünkü azarlayabilir, dominant da davranabilir. Kıyamam ona, kandırılmaya çok açık bir çocuk. Çok temiz. Çünkü Neptün'ü birinci evde aşık olduğu zaman gözü kör oluyor onun da.
Yani kendisi karar verecek. Kendisini üzmesine izin vermemesi
Evet,
Aşkta gözüküyoruz biraz.
gerekiyor.
kesinlikle. Yani akreplerde ise şimdi eğer ki yükseleni arkadaşımız gibi yükseleni yengeç olanların gerçeklerle yüzleşmesine önem vermesi gerekiyor ve iş ve parasal konularda akrepler bütçe birikimi, titiz parasal birikimler yapma, harcamalarını kontrol etmeyi öğrendikleri için iki bin on beşte kazandıkları parayı ve kazanmak istedikleri imkanları yatırıma yönlendirebilecekler. Yaylar Satürn Yay burcuna geçtiği için özellikle iki bin on beşin tamamında hayat öğretir diyerek yaşayacaklar ve Satürn Yay burcunda birçok yayın alamadığı sorumlulukları, yapamadığı işleri yapmasına etki edecek. Özellikle çocuğunuz Yay burcuysa, eğitim konusunda sizi yoruyorsa, sürekli oğlum çalış dedirtiyorsa yahut da sorumluluk almadığı için sizi yıpratıyorsa hiç üzülmeyin. Satürn onlara çok iyi bir öğretmenlik yapacak, sorumluluk alacak. Yani yaylar için <laughs> Yaylar için sorumluluk e, yılı olacak. E, okul hayatım bitti diyen ve iş hayatına atılan biri varsa master yapabilir, doktora yapmaya karar verebilir. Yani iki bin on beş öğrenme ve öğretme yılı olacak yaylar için.
Yaylar için.
Ya oğlaklar?
Oğlak işte, Çağla Oğlak.
Şimdi Plüto Oğlak Burcu'nda
Hadi söyle.
Alkışlıyoruz.
eskiyi yıkıp yeniyi kurma konusunda evet iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on oğlakları zorladı. Şimdi duyuyorum, bana da yazıyorlar. Plüto Oğlak Burcu'ndaymış, oğlaklar çok talihsiz, yerle yeksan olacakmış gibi yorumlar.
Oo, hiç duymadım.
Diyorum ki Plüto geçiş yaptığı zaman yaptı yapacağını zaten. iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yıllarında yordu.
Hmm. Yapacağını yap.
Şimdi eskiden kurtulma, geçmişle bağlantılarını kesip yeni başlangıçlara adım atma konusunda zirve kazandıracak oğlaklara. Tamam, belki e, harcamalar ve kazanma konusunda <clears throat> her zamankinden daha fazla oğlaklar efor sarf ediyor, mücadele veriyor.
Ne güzel güzel bir şey.
E, olsun, kazanmak çok önemli.
Tabii mücadele edelim yani. Tabii.
Yeter ki kazanalım ama mücadele ederek, ama çaba sarf ederek, ama havadan gelerek.
Tabii.
Neticede kazanmak çok önemli.
Havadan para istemem ben.
Ama zaten bak, oğlak zaten, oğlak zaten maşallah.
Milli piyango da almıyorum. Çalışırım kazanırım. Alın teri bak bu al.
Oğlak zaten yaşam enerjisi çok yüksek bir burçtur.
Evet.
Mücadele ederek yaşamayı tercih eder.
Doğru.
Zoru sever. Tabii ki zorlanacak iki bin on beşte. Yılın ilk altı ayında hepimizin zorlanacağı alanlar olacak. Ama gerçekten kazanma ve ilerleme konusunda başarılı olacak.
Süper.
Ya kovalar? Kovalar için çalışmak, didinmek, iletişim ve ilişkilerde mücadele etmek ön planda olacak.